Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün verilen bir bool fonksiyonuna ait devreyi çizeceğiz. Bool fonksiyonumu yazıyorum. A çarpı B'nin değili çarpı C artı B çarpı C'nin değili. Evet. Şimdi AND kapısı ekliyorum. Bir tane ve kapısı ekliyorum. Bir tane ve kapısı ekliyorum. Bir tane de 3 girişli ve kapısı ekleyeceğim. 3 girişli ve kapısı ekleyeceğim. Ondan sonra OR kapısı ekliyorum. Veya kapısı. Yalnız 3 girişli olacak o da. Onu da ekledim. Ondan sonra değişkenleri tanımlamak için logic toggle ekliyorum. Ondan sonra çıkış için logic probe ekliyorum. Evet, bunları ekledikten sonra 3 değişkene ait logic toggle'ı ekledim. Bu A değişkenimiz, bu B değişkenimiz, bu da C değişkenimiz olsun. Ondan sonra 3 tane ve kapısı ekleyeceğim. Bu birincisi, bu ikincisi. Ortada olan ise 3 girişli olan ve kapımızı ekliyorum. Not kapısı eklemeyi unutmuşuz. Not kapısı ekliyorum. Not kapısı ekliyorum. Not kapısı ekledim. Bunlara isim vereceğim şimdi. Şu değişkenlerin, şu kapıların isimlerini değiştireyim. Bu A çarpı C olsun. Bu ortadaki ve kapımız A çarpı B'nin değili çarpı C olsun. Bu da B çarpı C'nin değili olsun. Şunun da etiketlerini kaldırdım. Tamam. Evet, şunu ekleyeceğim.
Veya kapısını ekledim. Bunun da yine özellik etiketlerini kaldırdım. Bu nedir? Fonksiyonumuz olan A virgül B virgül C eşittir A çarpı C artı A çarpı B'nin değili çarpı C artı B'nin değili çarpı C. B çarpı C'nin değili. Evet, bunu da ekledim. Tamam. Logic probe ekleyeceğim çıkış için. Çıkış için logic probe'yi ekledim. Şimdi bunları birleştireceğiz. Şimdi A çarpı C, ondan önce NOT kapıları ekliyoruz. NOT kapıları için B'nin değili var. Bir tane B'nin değili için. Bir tane de C'nin değili yok. Tamam. Şimdi bunları birleştirebiliriz. Bunun da etiketlerini gizleyeyim. Tamam. Bu nedir? Bu da B'nin değili. B'nin değili olacak. Tamam. Şimdi bunları birleştiriyorum. A, B, C dedik. Şimdi bunu şunu şöyle ortaya alayım. Bunlara bir isim vermemiz lazım. Şu değişkenler için A değişkenimiz bu. Şu B değişkenimiz. Şu da C değişkenimiz. Tamam. Bunları ekledik. Evet. Şimdi ilk V kapısında A çarpı C dediği için A şunu birleştiriyorum. Şu B'nin değili. A çarpı C. A çarpı C. Şu A çarpı C. Tamam. A çarpı B'nin değili çarpı C. Burası A çarpı B'nin değili. B'nin değili çarpı C. Onu da ekledikten sonra diğerinde ise B çarpı C'nin değili olacak. B çarpı C'nin değili. Onu da buradan alacağım. B çarpı C'nin değili. Bir tane de C alıyorum. Evet. Yalnız burada not kapısını not kapısı. Daha sonra V kapılarımızı birleştireceğiz. V kapılarımızı birleştiriyorum. Şöyle. Şu kaldı. Şunu da birleştirdim. Evet. Şu da çıkışı da birleştiriyorum. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Çalıştırdık. Çalıştı, güzel. Şimdi doğruluk tablosunda A, B, C ve A, B ve C değerleri 0 olduğunda çıkış 0 oluyor.
A, B 0, C 1 olduğunda yine 0. Bir şey unutmuşuz. B, C'nin değili. B ve C'nin değilini unutmuşuz. Şurada onu eklemem lazım. Not kapısıyla. Şurada. Evet, şurada olacak. Çünkü B ve C'nin, B çarpı C'nin değili olması lazım. Onu da ekledim. Tamam, şunların isimlerini değiştiriyorum. Şu not olacak. Not olacak. B çarpı C'nin değilidir bu. Değili. Şu etiketi değiştirdim. Şuradan da B çarpı C burası. B çarpı C. Tamam. Şimdi çalıştırabiliriz. Şimdi çalıştırıyorum. Evet. Çalıştı. Şimdi hepsi 0 olduğunda 1 oluyor. 0, 0, 1 olduğunda 1 oluyor. 0, 10 olduğunda 1, 0, 11 olduğunda 0, 100 olduğunda 100 olduğunda 1, 101 olduğunda 1, 110 olduğunda 110 olduğunda 1, 111 olduğunda ise yine 1 çıkışı vermek.